Kanalımıza hoş geldiniz. 2021-2022 eğitim öğretim yılı hepimiz için hayırlı olsun inşallah. Bu yıl 5. sınıflarla video anlatımlarımıza başlıyoruz. 5. sınıflarda ilk ünitemiz Güneş, Dünya ve Ay ünitesi. İlk konu başlığımız ise Güneşin yapısı olacak. Öncelikle Güneş, Dünya ve Ay'ı yakından tanımak bizim için son derece önemli. Çünkü biliyorsunuz fen bilimleri dersinde kazanımlar birbirini takip ederek ilerler. Dolayısıyla önce Güneş, Dünya ve Ay'ı tanımlayacağız. 6. sınıfta gezegenleri, 7. sınıfta uzay teknolojilerini öğrenerek devam edeceğiz. Dolayısıyla astronomiye giriş yapmış oluruz aslında bu konuyla. Özellikle öğrencilerimizin de son derece ilgi duyduğu bir konu olması dolayısıyla akıllarındaki sorulara da cevaplar vermeye çalışıyoruz. Öncelikle bugün güneşin yapısı ve özelliklerinden bahsedeceğiz. Kazanımlarımıza baktığımızda güneşin özelliklerini açıklar, güneşin büyüklüğünü dünyanın büyüklüğüne karşılayacak şekilde model tasarlar şeklinde hedeflerimiz var. Kazanım hedeflerimiz. Bunları dersimizin sonunda ulaşmış olmayı hedefliyoruz. Öncelikle güneş bir yıldızdır. Dolayısıyla içerisinde çeşitli gazlar bulunur. Yaklaşık %73 hidrojen, %25 helyum ve %2 de diğer elementlerden oluşan ısı ve ışık kaynağıdır. Güneş kendi enerjisini kendi içinde üretebilen orta büyüklükte bir yıldızdır ki az sonra Güneş'ten çok daha büyük yıldızlar olduğunu da göreceğiz. Güneş de tıpkı Dünya gibi katmanlardan oluşur ve şekli de küreye benzer. Evet çocuklar, yani aklımızda Güneş'i canlandırdığımızda yine bir küresel şekil gelmeli ama devasa boyutta, bizim düşüncelerimize göre devasa boyutta bir yıldızdan bahsediyoruz ama uzayda orta büyüklükte bir yıldızdır. Yine güneşi yakından gözlemlediğimizde ki bu gözlemlemeyi teleskopla yapmak mümkün biliyorsunuz. Ancak dikkat, teleskopa çıplak gözle güneş gözlemi yapılmaz. Özel filtreleri ve gözlükleri vardır. Bunlarla yapılan gözlemlerde ve çekilen fotoğraflarda dikkatimizi çeken bir durum var. Güneşin üzerinde koyu renkli bölgeler var. Şurada da görmüş olduğumuz gibi. Bu bölgeler işte güneş lekeleri olarak adlandırılan bölgelerdir. Bunlara güneş lekesi dememizin sebebi bu bölgelerin diğer bölgelere göre daha soğuk olmasından dolayı renklerinin daha koyu olmasıdır. Ve biz buna güneş lekeleri deriz. Güneş lekeleri neden önemlidir? Çünkü Galile güneş üzerindeki lekeleri yer değiştirdiğini gözlemlemiş ve buradan bir çıkarım yapmıştır. Demiştir ki güneş kendi ekseni etrafında dönüyor. O yüzden de güneş lekeleri her farklı tarihte farklı yerde gözlemleniyor demiştir.
Az önce de belirtmiştik, güneşe çıplak gözle ya da dürbün, mercek, teleskop gibi araçlar kullanarak bakılmamalıdır. Allah korusun körlüğe kadar gidebilecek boyutta tehlikeli bir durumdur bu. Güneş ışınları göze zarar verdiği için ciddi rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Bunu önlemek adına bir takım tedbirler almalıyız çocuklar. Nedir mesela? Güneşe özel filtreli gözlükler. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Özellikle güneş tutulmalarını izleyeceğimiz zaman bu gözlüklerden temin edebiliriz. Yine teleskoplarımızda da buna özgü filtreler kullanabiliriz. Güneşte zarar görmeden gözlemleyebilmek adına. Yine Güneş, Dünya ve Ay'ın büyüklüklerini karşılaştırdığımızda ise şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. Güneş, Dünya ve Ay üçlüsüne baktığımızda içlerindeki en büyük tabii ki de Güneş'tir çocuklar. Burada benzetim yaptığımızda bakın Güneş'i basketbol topuna benzetiyorsak eğer Dünya bir nohut tanesi, bu durumda da Ay ancak bir toplu iğnenin başı olabilir veya bir mercimek tanesi olabilir şeklinde benzetimler yapıyoruz. Peki biz dünyadan baktığımızda Güneş ve Ay'ı neredeyse aynı büyüklükte görüyoruz. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi perspektif dediğimiz bir durum. Çünkü Güneş ve Ay farklı uzaklıklarda bulunuyor dünyaya ve Ay Güneş'e göre çok daha yakın. O yüzden yakında bulunan cisimler oldukça büyük gözükür. Biz dünyadan baktığımızda Güneş ve Ay'ı neredeyse aynı büyüklükteymiş gibi görmemizin sebebi de budur. Cisimler gözlemden uzaklaştıkça daha küçük görünürler. Güneş de Ay'dan çok daha büyük olmasına rağmen dünyaya uzaklığı çok daha fazla olduğu için olduğundan küçük gözükür ve neredeyse Ay'la aynı boyuta gelir. Evet, dedik ki Güneş orta büyüklükte bir yıldızdır. Peki bunu somut olarak karşılaştırmak istersek işte bakın uzayda bizim yıldızımız olan Güneş'ten daha büyük yıldızlar var. Çok daha büyük. Bakın burada gördüğünüz şu mercimek tanesi boyutuna düşmüş Güneş. Sonrasında Sirius, Pollux, Arcturus, Rigel ve Aldebaran geliyor. Ve uzay sistemi içerisinde bilinen en büyük yıldızlardan Betelgeuse ve Antares'i de burada görüyorsunuz. Büyüklüklerini Güneş'le karşılaştırabilirsiniz. Yani Güneş aslında bunlara baktığımızda çok da büyük bir yıldız değilmiş diye biliyoruz. Güneş orta büyüklükte bir yıldız olmasına rağmen diğer yıldızlar Güneş'ten çok daha küçük görünür. Baktığımızda gökyüzüne biz Güneş'i en büyük yıldızmış gibi görürüz. Yine bunun sebebi tıpkı ayın Güneş'le aynı büyüklükte görülmesinin perspektifle açıklamıştık. Burada da aynı şekilde perspektifle açıklayabiliriz. Yani Güneş bize daha yakın olduğu için daha büyük görünür. Diğer yıldızlar daha uzakta olduğu için daha küçük görünür.
Evet, buraya kadar anlattıklarımızı şimdi birazcık özetleyelim çocuklar. Güneş nedir dedik? Dünyamızın ısı ve ışık kaynağı olan orta büyüklükte bir yıldızdır. Şekli nasıldır? Dünya gibi güneşin şekli de küreye benzer. Yapısı nasıldır? Tıpkı dünya gibi katmanlardan oluşur. Yapısında büyük oranda hidrojen, bunun yanında da helyum ve diğer gazlar mevcuttur. Burada da küreleri görüyorsunuz. Bakın, taç küre, renk küre, ışık küre, çekirdek diye tıpkı dünyanın katmanları gibi güneşin de katmanları vardır. Peki nasıl ışık saçar? Hidrojen gazının helyuma dönüşmesi sonucunda güneşte sürekli meydana gelen patlamalar vardır. Bu patlamalar etrafa ısı ve ışık enerjisi açığa çıkarırlar. İşte bu ısı ve ışık enerjisi de dünyamıza ulaşarak bizim enerji kaynağımız haline gelir. Peki güneş ne kadar sıcaktır? Evet, güneşin sıcaklığını tahayyül, yani tahmin edemeyeceğiniz kadar sıcaktır diyebiliriz. Yaklaşık olarak verecek olursak değeri yaklaşık yüzeyi 6000 santigrat derece, merkezi ise 15 milyon santigrat derece sıcaklığındadır. Yani tahmin edebileceğimizin çok daha üstünde sıcaklıklar. Hareket eder mi? Evet. Güneş kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine dönme hareketi yapar. Dolayısıyla ekvatordaki dönme hızı kutuplardaki dönme hızından daha fazladır. Aynı zamanda Samanyolu galaksisi içerisinde de dolanma hareketi yapar. Evet, güneşi konuşturduğumuzda ise aklımızda kalsın diye karikatürize ettik. Ben bir yıldızım, ışık saçarım. Dünya gibi ben de katmanlardan oluşurum. Sakın duruyorum sanmayın, harekette ederim. Şeklim top gibidir, küreye benzerim. İçim kıpır kıpır, sürekli patlamalar var. Yapımda en çok hidrojen gazı bulundurur. Evet, güneşi bu kadar yakından tanımamız yeterli. Aynı zamanda güneş sağladığı enerjiyle dünyanın yaşam kaynağıdır. Güneş yaklaşık 5 milyar yaşındadır. Bu da çok önemli bir bilgi. Güneş ışınları dünyamıza yaklaşık 8 dakikada ulaşır. Yani şu anda bizim görmüş olduğumuz ışınlar aslında 8 dakika önceki ışınlar. Aradaki mesafeyi artık siz tahmin edin. Güneşin çapı dünyanın çapının yaklaşık 109 katıdır. Buradan da büyüklüklerini karşılaştırmak mümkün. Güneşin hacmi ise dünyanın hacminin 1.3 milyon katıdır. Bu yüzden dikkat, güneşin içine 1 milyondan fazla dünya sığabilir. Güneş dünyadan 144 milyon kilometre uzaklıktadır ve buna rağmen dünyaya en yakın yıldız Güneş'tir. Güneş aslında dünyadan çok daha büyüktür ama çok uzakta olduğu için küçükmüş gibi görünür. Çünkü perspektif dediğimiz şey uzaktaki cisimler küçük, yakındakiler de büyük gözükür. O yüzden biz Güneş'ten çok daha büyük olan yıldızları bir nokta kadar görürken Güneş'i oldukça büyük görürüz.
Güneşe çıplak gözle bakmamalıyız. Mutlaka özel gözlüklerimizden yararlanmalıyız diye bir kez daha hatırlatalım. Güneş lekesi neydi arkadaşlar? Güneş lekesi bildiğiniz gibi güneşin üzerindeki bazı bölgeler diğer bölgelere göre daha soğuktur. Bu da güneş lekesi olarak adlandırılır. Bu güneş lekeleri sayesinde Galile güneşin kendi etrafında döndüğünü keşfetmiş ve bunu ispatı olarak da güneş lekelerinin farklı tarihlerde farklı konumlarda görüldüğünü söylemiştir. Böylelikle güneşin yapısını da yakından tanımış olduk. Evet, ilk dersimizin ilk konu başlığının sonuna geldik çocuklar. İnşallah dönem boyunca, yıl boyunca 5. sınıf konularında da birlikte olacağız. Güneşin yapısı ve özellikleri konumuz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın.